Şimdi sizlere PHP'de bir metin içerisinde kaç tane karakter varsa bunu bastırmasını sağlayacak kod dizini göstereceğim. Örneğin dolar isim diye bir değişkenimiz olsun. İsim değişkenimizin içerisine merhaba yazalım. Alt tarafa geliyorum ve bunun içerisinde kaç tane karakter var bunu merak ettim. Bunun için tekrardan echo diyelim. Strlen komutumuzu açıyoruz ve içerisine dolar isim diyerek yazıyoruz. Şimdi gelip yenilediğim zaman burada bana karakteri bastıracaktır. Görmüş olduğunuz üzere 7 diyerek bana bastırdı. Mesela ben bunu değiştireyim. İşte mesela PHP yazalım. Gelip yenilediğimiz zaman bakın 3 yazdı. 3 karakterden oluşuyor. Ya da biz bunu kodlama diye değiştirecek olursak yine aynı şekilde bize 7 karakter diye bunu bastıracaktır. Arkadaşlar, bu komut sayesinde bizler de istediğimiz gibi bir metnin içerisinde kaç tane karakter varsa saymasını sağlayacak yapıyı oluşturabiliyoruz. O halde bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.